Başla. Merhaba gençler. Bu Ahmet sen de giriş yap. İlk videomuz bizim. YouTube'a koyacağız zaten bu videoda. Bu bölümde kale savaşları yapıyoruz. İkimizin de kalesi zaten tamamladı. Biz video öncesinde yapmıştık.
Benim saç.
Şimdi sadece kapışıyoruz. Arkadaş da kameraman çekiyor bizi. Şu salak deliye düştü. Okluyorum 2 saattir. Arkadaş biraz noob. Ahmet ses çıkar.
Oğlum, şimdi seni yeneceğim de sen bekle biraz.
Ahmet gabız mı oldun?
Vallahi aşağı düştü.
Ahmet gabız oldu. Ahmet gabız oldu. Her tarafı ok. Ahmet gabız oldu.
<laughs> Ya şuna bak ya. Kanka bunu veren 5 dakika ya. Sandırımızı sen güçlendiren 5 dakika mola. Tamam kanka.
Şimdi Fehmi arkadaş size kuleleri tanıtacak. Şu taraf bizim, benim kendi eserim. Tek başıma yaptığım. Şimdi gösterecek. Bu taraf ise iki arkadaşın yaptığı ezik büzük bir yer.
Ya sus ya, sanki seninki çok güzel.
Tabii canım, ben yapacağım da güzel olmayacak mı arkadaş?
Evet, olmayacak.
Altın elma mı yedin sen yine? Kameraman arkadaş bak yine yiyor, bak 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 yine yiyor. Ben senin gibi ipne değilim.
O sensin lan.
Lan altın elma yersen. Bir dakika, videoda küfür yok. Videoda küfür yok. Ben sizin yere çıkıyorum.
Kanka 5 dakika mola veren ya. Baya şey oldu. Kıyafetlerim sen yıprandı.
Olmaz. Şu anda arkadaş beni kovalıyor. Yakalayamayacak.
Yakalayacağını herkes biliyor. Nerede lan bu?
<laughs> Yakalayamayacak benim.
Aa!
Ahmet'i uçurdum. Ahmet uçtu. Allah uçtum. Yanıyorum.
Öyle bir koydum.
Yandım.
O cayır cayır yanmış öyle diyor.
Savaşırken. Yandım zaten cayır cayır. Fehmi. Fehmi. Bizim savaşımızı da çek. Bizim savaşı da çek.
Sen vurma ya Fehmi.
Tamam. Git lan buradan. Git lan buradan. Yiyorsa gel, yiyorsa gel. Ha gelirsin.
Evet geldim.
Allah. <laughs> Ne oldu lan? Ne yaptı? Evet, şu an arkadaşı bekliyoruz. Biraz zorlanıyor çıkmakta.
Sen vurma lan.
<laughs> Fehmi sen vurma. Arkadaş biraz zorlanıyor dediğim gibi çıkmakta. Ben uçacağım galiba, ben kaçıyorum.
Evet bence de kaçsa iyi olur.
<laughs>
Aa!
Nasıl düştün? <laughs> Git buradan. Sevmiyoruz seni. Dışladık seni. Allah. Uçtum. Dışlıyoruz seni.
Çok kanka bu Osman'ı. Ha anca onu biliyorsun zaten. Kaçmayı biliyorsun zaten. Sen Aslan'ın anca onu biliyorsun. Kaç sen kaç daha ne kadar kaç sen bilmiyorsun.
Bay bay. <laughs> Ben kaçmayı biliyorum evet. Sana mı soracağım kaçarken mi?
Evet.
Arkadaş. <laughs> Ahmet. Ne oldu?
Abi üstüme üstüme geliyor. Geç kanka.
Hayır hayır Fehmi, hayır hayır Fehmi. Benim yanıma ışınlanıyor.
Ben
Allah.
öldü. Bak yok. Öyle de kanka. Şunları.
Allah bu ne lan böyle?
Tamam kanka yeter yeter bu kadar yeter.
Hayır hayır devam devam. Devam. Yoksa korktun mu Ahmet?
Hayır lan ben Fehmi'ye diyorum mal.
Ahmet korktum bence.
Ben seni şimdi korkutacağım merak etme.
Gel hadi korkut. Seni bekliyorum Ahmet.
Kanka ikinci bölümde ben kameraman olayım. Oy uçtu.
Allah uçtum. Allah. Git buradan.
Kanka çıkın da filmi.
<laughs> Lan. Lan. Tamam. Işınlanma yok artık. Ölüyorum ben. Cayır cayır yanıyorum.
Evet çok kaçıyor ya.
Ne yapayım, sen altın elma yiyorsun. Benim zırhım kırıldı.
Benim de kırıldı.
Senin başlığın var ama.
Kanka bir 5 dakika herkes böyle.
Bana tüm zırh ver. Bana tüm zırh ver. Tüm zırh.
Herkes bir dinlensin ilk önce ya. Sen de senin videoyu...
Tüm zırh ver bana. Evet, kafalık geldi. Allah uçtum. Bir kalp. Bir kalp. Ölmek istemiyorum. Ay yandım. Öldüm galiba. Ölmedim lan. Ya ışınlanma yok demişti. Ahmet ışınlanıyor.
Kanka çok kaçıyor ama. Bu çok kaçıyor. Hayır.
Öldür. Ay Fehmi. Fehmi öldür. Ben öldürürüm lan. O öldürmezsen.
<laughs> Gel ben oğlum.
Aha tamam, biz Fehmi'yi öldürelim. Tamam Fehmi'yi öldürelim. Barış barış. Fehmi Game Mode'dan çıkıp öldürelim. Barış Ahmet. Ahmet Fehmi arkadan sana vuruyor. Ahmet Fehmi arkadan sana vuruyor.
Fehmi dal kanka. Dal kanka.
Öyle olsun lan. Deget. Videoda mıyız şu an? Allah geliyor. Gelme lan. Git. Pis. Pis.
Ancanı bir yerden kaçmaya
Evet. Var mı diyeceğin galiba?
var.
Ne?
Bir şey diyeceğim. Videodayız.
<coughs> Allah burada lan. Bak. Benim şerefsizlik yapmayalım. <laughs> Aha uçtum ben de. Oha, tüy düştüğünden dolayı hiç can gitmedi. Garip bir olayda.
Aşağı kanka bu düştü mü? Girdi.
Şu anda hala ayaktayım. Dimdik. Ahmet seni bekliyoruz.